Herkese selamlar. Nasılsınız? Keyifler nasıl? Bugünkü konumuz teistlerin düştüğü on ciddi hata olacak. Ee, bu hataların bir listesini yaptım, ee, ve bunların ateistlerin de düştüğü hatalar olduğunu belirteyim. Ben teistler üzerinden anlatacağım konuyu ama ateistler üzerinden de çoğunu anlatabilirdim. Ee, dolayısıyla bunu belirterek başlayayım. Ee, hazırsanız başlıyorum. İlk ciddi hata kanıt yükümlülüğünü karşıya atmak. Bir argüman öne sürüldüğünde kanıt yükümlülüğü iddiayı öne süren tarafa aittir bildiğiniz gibi. Ama mesela Big Bang'den önce ne olduğunu söylemelerini beklemek gibi şeyler yapabiliyor ateistlerden, e, teistler. Big Bang'den bahsediyor, Tanrı'nın kanıtıdır diyor. Sonra diyor ki Big Bang'den önce ne olduğunu söyle. Ama bu ateistin e, vazifesi değil. Ateist sadece adayları söyleyebilir. Çünkü Big Bang'den önceki şeyin Tanrı olduğunu iddia eden taraf teist taraf olacak. Dolayısıyla Big Bang'den önceki e, naturalist açıklamaların Big Bang'den önceki öncesiyle ilgili yanlış olduğunda teistin göstermesi gerekecek. Ama teist bunu göstermek yerine naturalist açıklamalardan bir tanesini sunmasını bekliyor e, ateistten. Bu da yanlış. Ahlakı temellendiremezsiniz dedikten sonra teiste mesela bunu göstermek yerine, yani ateistin ahlakı temellendirememesinin nasıl mümkün ol, temellendirmesinin mümkün olmadığını göstermek yerine karşı taraftan ahlakı temellendirmesini beklemek. Bu da çok önemli bir sıkıntı. Ee, eğer ki ateist ben ahlakı temellendirebiliyorum kardeşim şöyle şöyle demezse e, burada şunu söyleyebilir. Ya ahlakı temellendirmesinin ateistlerin bir sürü yolu var. Sen söyle bana neden temellendiremediğimizi düşündüğünü diyebilir ateist. Böyle dediği zaman da bu bir cevap değil falan diyebiliyor teistler. Ama iddia makamı teistse ateistin temellendiremediğini göstermek durumunda olacak. Ama bunu yapmak yerine sadece bunu söyleyerek kanıt yükümlülüğünü karşı tarafa atabiliyor. Moving the goalpost önemli bir safsatadır. Ee, bir argüman tartışılırken, konu bir argümanken diğerine geçmek demek. Örneğin büyük patlama ve kozmolojik argüman tartışılırken fizik yasaları ve hassas ayar gibi e, tartışmalara e, geçmek bunun örneği olabilir. E, söylenen bir şeyin yanlışlığı fark edildiğinde bu yanlışlığı kabul etmek yerine başka bir argümana geçmek olabilir. E, konu değiştirilmeden konu neyse, her, e, Kur'ansa Kur'an, fizik yasaları ise fizik yasaları, büyük patlama ise büyük patlama, o konu dahilinde kalmak önemlidir. Üçüncü hata, çocuk gibi neden diye sormak. En nihayetinde karşı tarafın cevap veremediği bir noktaya varıldığında da kazanmış gibi yapmak.
E, yani sürekli neden böyle, neden böyle, neden böyle diye sorduğunuzda hem, hemen hemen hepimizin cevap veremediği bir nokta olacak. Artık burada bazı şeyleri verili kabul etmek durumunda kalacağız. E, oradaki cevapsızlık bir kusur değil. Adam yapabileceği kadar açıklamayı yapmış zaten. Çocuk gibi sormanın anlamı yok. Ben makul bulmuyorum der geçersiniz veyahut o noktayı eleştirirsiniz. Ama bunu yapmak yerine sadece neden diye sorarak tartışma yürütülmez. Ee, böyle tartışma yapılırsa çok kolay kolaya kaçılmış olur açıkçası. Ee, bunun bir akrabası çocuk gibi neden diye sormanın ateiste açıklamasız varsayımlarda bulunma izni vermemek bana kalırsa. Ee, teist Tanrı'da durma konusunda kendine izin talep ederken ateiste doğal herhangi bir şeyde, bir fiziksel alanda, e, belli ahlaki kaidelerde e, durma izni vermeyebiliyor. E, sesim biraz tuhaf kullandığım ilaçtan dolayı kusura bakmayın. E, ama her görüşün durma noktaları var. Önemli olan hangi durma noktasının makul olduğu. Ateiste de açıklamasız bazı şeyleri postüle etme izni vermek durumundasınız. Aksi takdirde tartışamayız. Ee, burada bir çifte standart var. Teistin özellikle Tanrı konusunda açıklamasız bu e, diyebilme iznini kendine tanırken ateiste hiçbir konuda, fiziksel herhangi bir şey konusunda durma noktası vermemesi, e, tanımaması e, ciddi bir problem. Beşincisi, kötülük problemini ciddiye almamak. E, kötülük probleminin muhatabı olan Tanrı tasavvurları için en ciddi meydan okuma olduğu, teist ve ateist filozofların ortak görüşü denebilir. E, dolayısıyla muhatabı olan, yani kötülük probleminin yöneltildiği Tanrı tasavvurları için ciddi bir meydan okuma olduğu, hemen ekarte edilemediği filozofların kabul ettiği bir görüş. Bu durumda e, argümanı ciddiye almayan arkadaşlar e, abesle iştigal yapıyorlar kısacası. E, kötülük problemi çağlardan beri tartışıldığına göre ciddi bir argüman, ciddi bir meydan okuma olmalı diye düşünüyorum. E, sadece soru sormayı argüman sunmakla karıştırmak, bu da benzer öncekilerle. Ahlakı nasıl açıklıyorsunuz dediğinizde bir argüman sunmuş olmuyorsunuz ya da evrenin kökenini nasıl açıklıyorsunuz dediğinizde bir argüman sunmuş olmuyorsunuz. Çünkü e, buna cevap verebilir biri. Bu bir tartışmanın başlangıcı olur. Ama bunu bir argüman olarak, bir knockdown argüman olarak, yani ateizmi çürüten bir şey olarak e, alıyorsanız hata yapıyorsunuz. Sorular argüman değildir. Tartışma başlatıcıdırlar. Tartışmayı başlatırken e, ancak sorular işlev görür. Argüman sunarken değil.
Evrime inanmamak, bu çok önemli bir nokta. Ee, evrime inanmayan birini çok da ciddiye almaya gerek yok. Ta- Tanrı tartışmaları konusunda bana kalırsa. Ee, ama maalesef çok bilgili insanların evrime önyargılı olduğunu görebiliyorsunuz. Ee, kutsal kitaplarının gereği olarak ya da bir şekilde hayal gücü eksikliğinden dolayı evrimi kabul etmeyen insanlar görüyorsunuz. Ee, kutsal kitaplarının gereği olarak evrimi yanlışsa eğer bir insanın evrimi e, ikna etmek çok zor oluyor. Alternatif yorumları kabul etmiyorlarsa, e, Kur'an'dan gerçekten de evrim karşıtı bir şey çıkıyor diyorlarsa o zaman Kur'an tartışmasız bir şekilde yanlıştır. E, gelecek, gelecek nesiller Kur'an'la dalga geçecek şimdi olduğundan daha büyük bir şekilde derdim. E, dolayısıyla evrim konusunu ciddiye alıp üzerine biraz düşünmeleri e, ve kutsal kitapla bağdaştırmaya çalışmaları hiç değilse gerekiyor bence. Ee, evrime inanmamak yapılabilecek en büyük hatalardan biri. Sekizinci hata, non-teistin seçeneklerini bilmemek. Ahlak konusunda bir sürü metaetik kuram var, hiçbirini bilmiyorlar. Ee, Big Bang konusunda ilk nedenin ne olabileceğine ya da Big Bang öncesi gerçekliğin neye benzeyebileceğine dair bir sürü model var. Ama hiçbirini bilmiyorlar. Ve sonrasında ateistin elinde seçenek yok gibi düşünüyorlar. Ha, ateist bunları biliyor mu? Hayır, bilmiyor. Ya da non-teist bunları biliyor mu? Hayır, bilmiyor. Ama ee, er meydanında tartışacaksanız biraz bilmeniz gerekiyor arkadaşlar maalesef. Neyse, onları bilmenizi sağlayacak içerikleri de ben üreteceğim artık. Yapacak bir şey yok. Ateistler için de teistler için de. Dar kapsamlı bir ateizme, materyalizm gibi bütün ateistleri hapsetmek, materyalist olmayan bir dünya ateist görüş var. Ee, bunları bilmeyip sadece e, kısır bir materyalizmle, örneğin bilinç gibi, ahlak gibi konuları değerlendiren arkadaşlar var. Ee, dolayısıyla e, materyalizm konusunda daha gevşek olan liberal e, naturalizmleri e, öğrenmenizi öneririm özellikle. Hatta sanırım Routledge'dan Handbook of Liberal Naturalism diye bir kitap çıktı. Liberal naturalizmin örnekleri orada mevcut. E, dolayısıyla dar kapsamlı bir ateizme, materyalizm gibi bütün ateistleri hapsetmemek lazım. Materyalizm dışı bir sürü alternatif mevcut. Ateizmi psikolojize etmek, bu da çok önemli. Ateizm, ateistlerin işte e, aileleriyle ilişkileri şöyledir, otistiktirler, şudur budur tarzı söylenen şeyler vardır. Ya da içten içe Tanrı'nın varlığını biliyorlar ama inkar ediyorlar tarzı şeyler söylenir. Bu tarz şeyler herkes herkese bunları yöneltebilir. Ee, önemli olan argümanların doğrultu, doğruluğudur. Ee, ve argümanların doğruluğu konusunda psikolojik etkenler hiçbir fark yaratmaz. Dolayısıyla herhangi bir tartışma konusunda, e, noktasında e, ateizmi psikolojize etmeyin. Etmeniz gereken nokta çok sonraları olabilir, iç, içten içe edebilirsiniz ama bir tartışma sırasında psikolojize etmemeniz önemli.
on tane hata saymış oldum. Ee, bunlar önemli hatalar, benim gördüğüm hatalar. Ee, bu şekilde. Eğer bir tartışma açmak istiyorsanız buyurun, e, yorumlar açık. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum herkese.